Merhaba. Son günlerde en çok konuşulan konulardan biri Irak'ta Kerkük'e Peşmerge'nin girecek olması. Irak Türkmen Cephesi eski başkanı ve Kerkük Milletvekili Erşat Salihi Türkiye'de bir dizi temaslarda bulunduğu konferanslara ve toplantılara katıldı. O toplantılardan, konferanslardan biri de Orsam'da gerçekleştirildi. O toplantıdan bazı notları sizlerle paylaşmak istiyorum. Erşat Salihi'nin ayrıca iki ulusal kanalda da bununla ilgili açıklamaları oldu. Şimdi gelin biraz meseleyi toparlayalım. Erşat Salihi Orsam'daki konferansta, sunumda öncelikle anlaşmazlık yaşanan bölgelere elbette değindi ve PKK'dan bahsetti. Nasıl İran Halk Mücahitlerinin uluslararası arenada terör örgütü ilan edilmeleriyle Irak topraklarında bulunmalarını istemediysek PKK'nın da Irak topraklarında bulunmasını istemiyoruz. Türkiye'nin avukatlığı değil bu dedi. Nasıl İran için, komşu ülke için endişe ettiysek aynı endişeyi Türkiye için de taşıyoruz dedi. Ve kaldı ki Irak toprakları üzerinde PKK'nın varlığı da bizim milli güvenliğimizi tehdit ediyor açıklamasında bulundu. Bir Irak milletvekili olarak, bir Türkmen siyasetçi olarak gerekirse cihad ederim, PKK'nın bölgemde, topraklarımda olmasını istemiyorum ifadelerini kullandı.
Ben şu anda Türkiye'nin savunucusu değilim. Kerkük'ün avukatı, Türkiye'nin avukatı değilim. Türkiye kendisi bunu söylüyor. Ama ben kendi istikrarımdan dolayı söylerim. PKK terör örgütünün çünkü benim üzerimde oyun yapır. Çünkü benim Kerkük'ün güvenliğini bozur. O yüzden ben kabul etmiyorum. Türkiye'den sorunu var. Türkiye onun sorunu kendisi çözebilir, kendisi müdafaa edebilir. Terör örgütlerini biz madem ki halk mücahitlerini çıkarttık, o zaman PKK terör örgütünü de biz bölgemizden çıkartalım.
Neden? Çünkü Tuzhurmatu'da Talabani'nin partisi KYB ile Türkmenler arasında ciddi çatışmalar olduğunu ve Talabani'nin partisine burada PKK'nın yardım ettiğini belirtti Erşat Salihi. Bir başka terör örgütü DAEŞ'in ise Amirli'de 3 ay boyunca halkı ablukaya aldığını, Haşdi Şabi, merkezi hükümet ve Türkmenlerin desteğiyle Amirli halkının ayakta kalmaya çalıştığını belirtti. Çok defalar 400-500 metreye yakına kadar, içeriye girecek kadar yaklaştı DAEŞ Amirli halkına dedi. Ve PKK konusunda KYB yani Talabani'nin partisine Tuzhurmatu'da yardım ettiklerini belirttikten sonra burada Türkmenlere karşı savaşıyorlar ve ne yazık ki bunu buradan söylemek zorundayım. PKK'nın kullandığı silahlar Avrupa'dan geliyor, bizim göğsümüze dayanıyor dedi Erşat Salihi. Peşmerge'nin Kerkük'e girmesiyle ilgili ise Erşat Salihi zaten anayasaya göre Dohuk, Süleymaniye, Erbil yayında Kuzey Irak güçleri bulunuyor dedi. Ancak Peşmerge'nin Kerkük'e yaklaşması için, girmesi için sadece buna Erbil ve Bağdat yönetimi karar veremez. Türkmenlerin böyle bir talebi olması gerekir dedi.
Erşat Salihi Peşmerge'nin Irak gücü olarak merkezi hükümetten maaş aldığını ancak kendi talepleri olmadan Kerkük'te Peşmerge'nin bulunamayacağını belirtti ve bunu Amerika Birleşik Devletleri ile de görüşeceklerini söyledi. Öncesinde yaşananlara da değindi Erşat Salihi. Dedi ki Erbil ile Kerkük arasındaki Şivan bölgesinde DAEŞ'in Peşmerge'ye saldırdığı söyleniyor. Bundan bir ay önce de gece 2 sularında Mahmur'da DAEŞ'in Peşmerge'ye saldırı düzenlediğine yönelik sosyal medyada bir takım haberler yapıldı. Bu bölgelerde DAEŞ yok, bu sebeple bu haberlerin provokasyon olduğunu düşünüyoruz dedi. Dolayısıyla toparlayacak olursak yapılan bu sosyal medya haberleri ve ardından Peşmerge'nin Kerkük'e gireceğine yönelik haberlerin birbiriyle bağlantısına dikkat çekti ve tekrarlamak gerekirse Türkmenlerin böyle bir talebi olmadığını, gerekli görüşmeleri yapacaklarını dile getirdi.